Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Irak Cumhurbaşkanı Abdüllatif Reşid'in eşi ve ülkenin eski Cumhurbaşkanı Celal Talabani'nin baldızı Shanaz İbrahim Ahmed, Türkiye'nin Irak'ın kuzeyinde sürdürdüğü terör operasyonlarını sivil halka zarar veriyor diyerek hadsiz çıkış yaptı. Shanaz İbrahim Ahmed, X sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla Ankara'yı hedef alarak haddini aştı. Ahmed paylaşımında Türkiye'nin yeni operasyonlara başlamasından bu yana en az altı yüz iki köy tehdit altında. Saldırılarda bir okul ve bir Süryani kilisesi tahrip edildi dedi. Türkiye'nin P K K'ya destek vermekte suçladığı ve ambargo uyguladığı Süleymaniye merkezli Kürdistan Yurtseverler Birliği'nden olan Irak Cumhurbaşkanı Abdüllatif Reşid, eşinin mesajları için yorum yapmadı. Ankara ile Kürdistan Yurtseverler Birliği arasında terör örgütü P K K ile ilgili yıllardır devam eden bir sorun söz konusu. Celal Talabani'nin oğlu K Y B Başkanı Bafil Talabani, Mart ayında yaptığı açıklamada P K K, K Y B'nin düşmanı değil, Türkiye'nin saldırılarına son vermesi gerekir ifadelerini kullanmış. Bu cümleler Ankara'nın tepkisini çekmişti. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada Süleymaniye'ye yönelik yaptırımlarımıza rağmen K Y B P K K'ya müzahir tutumunu değiştirmezse daha ileri tedbirler almakta tereddüt etmeyeceğiz uyarısında bulunmuştu. Iraklı Kürt muhaliflerden İbrahim Ahmet'in kızı olan Irak First Lady'si Celal Talabani'nin eşi Hero Talabani'nin kız kardeşi. Açıklamanın Türkiye ile Irak arasında Kalkınma Yolu projesinin gündemde olduğu dönemde yapılması da dikkat çekti. Irak Başbakanı Muhammed Sudani, Irak'ın doğu ile batı arasında tarihi ticaret güzergahı olma misyonunun Kalkınma Yolu projesiyle canlandığını belirterek, Kalkınma Yolu projesi Irak ve Türkiye toprakları üzerinden Doğu ile Avrupa'yı birbirine bağlamak anlamına geliyor açıklamasını yapmıştı. Irak'ta lider, Türkiye-Irak ilişkilerinde son dönemde ön plana çıkan Kalkınma Yolu projesi ve bölgesel etkileri, terör örgütü P K K ile mücadelede iki ülke arasında ortak vizyon, Irak'ın genel ilgiyi görmeyen ancak büyük bir potansiyel vaat eden doğalgaz zenginlikleriyle ilgili planlarını, Türk şirketlerinin rolü, ikili ticaretin artırılması çabaları ve Irak petrolünün Türkiye üzerinden dünya pazarlarına ulaşması gibi konularda değerlendirmelerde bulunmuştu.